Zeynep Yaren, ne pişiriyorsun?
Efendim. Bugün de arkadaşlar.
Ne pişiriyorsun?
Bugün de arkadaşlar.
Hmm.
Bakın.
Ama ben çok acıktım.
Tamam. Yapıyorum.
Ama elin değmiyorsun oraya, tamam mı?
Tamam.
Cihangir de çok acıkmış. Zeynep Yaren, yanacaksın.
Yapmıyorum ki.
Ama hayır, öyle olmaz.
Ne? Kalem yap.
Aa, sen çok amaratsın.
Evet.
Ne pişiriyorsun şimdi bize?
Bakın saatimiz.
Brokoli salatası.
Azıcık yandı anne.
Azıcık yandı.
Evet, azıcık yandı.
Cihangir ne yapıyor peki?
Ya bakın.
Cihangir.
Patates.
Anneciğim, sen ablaya mı yardım ediyorsun?
Patates. Evet.
Ne yapıyormuş abla? Yemek yapıyor. Ama bak, asker abi de çok acıkmış.
Tamam. Bunu yapacak bakacak, tamam mı?
Zeynep Yaren, çabuk olur musun? Ben çok acıktım da.
Ama tamam başka çabuk oluyor.
Ne pişireceksin sen asker abiye kızım?
Ha, bu kız çok istiyor.
Brokoli salatası.
Dede.
He, daha pişmedi mi?
Evet. Bakın. Dede.
Peki babana ne pişireceksin?
Babama da patates pişiyor.
Ne pişireceksin?
Patates.
Patates.
Hı hı.
Peki Cihangir'e ne pişirelim?
Bak.
O da çok acıkmış. Diyor ki abla, abla bana yemek yapar mısın?
Yapıyorum ki. Bakın, bakın, bakın. Şimdiden alıyorum ben bunu.